Merhabalar, ben İstanbul Obezite Akademisi Diyetisyeni Merve Kömeçoğlu. Bugün sizinle kalori sayımı hakkında konuşmak istiyorum. Kalori nedir? Kalori, kilokalori veya kilojül olarak ifade edilen bir enerji birimidir. Vücudumuzda bu enerji solunum ve düşünme gibi temel fonksiyonlar ve yürüme, koşma gibi fiziksel aktivitelerde kullanılır. Eğer ihtiyacımızdan fazla kaloriyi alırsak vücudumuza yağ olarak depolanır ve fazladan aldığımız her 7000 kalorilik enerji vücudumuza 1 kilogramlık artışa sebep olacaktır. Bu sebeple bizim için ideal kaloriyi bulmalı ve bu doğrultuda beslenmeliyiz. Peki benim için ideal kalori nedir diye soracak olursanız, yaşınıza, cinsiyetinize, antropometrik özelliklerinize ve fiziksel aktivite düzeyinize göre ideal kalori ihtiyacınız belirlenir ve kişiden kişiye farklılık gösterir. Örneğin 70 yaşındaki bir bireyin kalori ihtiyacı ile 25 yaşında spor yapan bir bireyin kalori ihtiyacı aynı değildir. Kalori saymak istiyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim? Web siteleri ve çeşitli online uygulamalarla kalorinizi sayabilirsiniz. Örneğin Yazio, Fat Secret, Dietcolic gibi uygulamalarla yediklerinizi günlük kayıt altına alıp kalorilerini öğrenebilirsiniz. Kalori saymada aslında önemli olan porsiyon kontrolünü sağlayabilmektir. Peki porsiyon kontrolünü nasıl sağlayabilirim? Tartı, ölçüm kapları ve karşılaştırma yöntemini kullanabilirsiniz. Günlük hayatta el ile karşılaştırma yöntemi oldukça pratik bir yöntemdir. Örneğin bir porsiyon sebze yemeği 150 gramdır ve bir yumruğumuz kadardır. Bir porsiyon beyaz peynir ise 30 gramdır ve 3 parmağımızın yarısı kadardır. Evet, kalori sayıyoruz fakat bizim için önemli olan yüksek kalitedeki besinlerle beslenmektir. Ben 100 kalorilik bir mısır cipsi yemek istiyorum dediğinizde vücudunuza alacağınız şeyler sadece doymuş yağlar, trans yağ asitleri ve gıda katkı maddeleridir. Bu sebeple gıdaların içeriğine dikkat ederek besinleri tüketmemiz gerekir. Besinleri tüketirken kalorilerini sayıp aynı zamanda besin içeriklerine dikkat etmeli ve bizim sağlığımız için en uygununu seçmeliyiz. Ve uzun dönemde sağlıklı gıdalar bizim daha az kalorili beslenmemizi sağlayacaktır.